Hepinize merhaba. Bugün sizler için gelmiş geçmiş en iyi 10 zombi filmini derledim. Liste tamamen karışık şekilde sıralı. Yani 10. sıradaki film en az sevdiğim film değil veya ilk sıradaki film en fazla sevdiğim zombi filmi değil. İsterseniz bu videodan sonra daha önce çektiğim zombi filmi önerilerini de izleyebilirsiniz. Kanala da abone olarak yeni gelecek liste videolarından haberdar olabilirsiniz. Şimdi listeye geçebiliriz. 10. sırada Zombieland var. Komediyle zombi türünü bir arada sevmeyen biri olarak beğendiğim nadir filmlerden bir tanesidir. Absürtlüğü ve karakterlerin sempatik davranışlarıyla size güzel bir vakit geçirten zombi filmi. Tüm klişelerle dalga geçen, sürekli dozajı artan absürtlüğüyle en iyi zombi filmleri arasına girmeyi kesinlikle hak ediyor. Film yolda tanışan 4 kişinin zombi salgınında hayatta kalmaya çalışmasını anlatıyor. Tabi karakterlerimiz klasik zombi filmlerinde olduğu gibi ciddi ciddi davranmıyorlar. Her şeyle dalga geçiyorlar. Komediyle zombiyi bir arada seviyorsanız kesinlikle izlemeniz gereken bir film. Listemizin 9. filmi Dawn of the Dead. Eski bir film olmasına rağmen zombi dünyası için aşırı önemli bir yapımdır. Yönetmen koltuğunda bugün zombi filmlerini borçlu olduğumuz adam George Romero var. Bir grup insanın yaşanan zombi salgınında bir AVM'de hayatta kalmaya çalışmasını anlatıyor. Dawn of the Dead 43 yıl önce çekilmiş olmasına rağmen hala bugün izlenebilecek kalitede. Dövüş sahneleri ve makyaj dışında gözünüze batabilecek hiçbir şey yok. Gayet kaliteli bir film. Filmde çok iyi tespitler ve eleştiriler de var. Özellikle gerçekten bir zombi salgını yaşansa filmin başındaki televizyonda geçen tartışma programının aynısını yaşayacağımızdan eminim. Zombi filmlerinin atası sayılabilecek bu filmi kesinlikle izlemelisiniz. Sıradaki filmimiz Dawn of the Dead'in 2004 versiyonu. Dawn of the Dead aslında 1978 yapımı filmin tekrardan çekilmiş hali. Yani iki filmin konusu tamamen aynı. O yüzden bu iki filmi tek film olarak listeye ekledim. Benim favorilerimden olan Dawn of the Dead hepimizin aradığı klasik bir zombi filmi. Bir sürü insan zombi salgını sırasında bir markete sığınıyor. Ve orada hep beraber hayatta kalmaya çalışıyorlar. Her insan farklı bir kişiliğe sahip olduğu için market içerisinde bir sürü olay yaşanıyor. Film olabildiğince gerçekçi olduğundan dolayı karakterlerimiz de son derece mantıklı hareket ediyor. Öyle diğer filmlerdeki gibi durduk yere sorun çıkartan karakterler yok. Öyle kendilerini gereksiz yere tehlikeye atmıyorlar. Markette sıkışmış insanların panik içinde hayatta kalmaya çalışmalarını izlemek çok keyifli. Ben bu tarz markette sıkışma konularını çok sevdiğim için benim favori zombi filmlerimden bir tanesi. Sıradaki filmimiz Shaun of the Dead. Eminim zombi ve komedi deyince hepimizin ilk aklına gelen film Shaun of the Dead. Zaten bu film zombi komedisi diye yepyeni bir tür yarattı. Hatta birçok zombi komedi filmi gibi Zombieland de bu filmden etkilendikten sonra çekiliyor. Yani anlayacağınız sinema için önemli filmlerden bir tanesi. Shaun of the Dead zombi salgınında hayatta kalmaya çalışan iki arkadaşın hikayesini anlatıyor. Baştan sona hiçbir şeyi ciddiye almayan, hayattan bıkmış karakterlerimizi izlemek çok keyifli. Shaun of the Dead klasik zombi filmleriyle de epey dalga geçiyor. Zaten filmin direkt çekiliş amacı zombi filmleriyle dalga geçmekmiş. Eğer diğer zombi filmlerini de izlemiş biriyseniz dalga geçilen sahneleri izlemek iki kat eğlenceli oluyor. Böylece Shaun of the Dead de listedeki yerini alıyor.
Sıradaki filmimiz Ölümcül Deney. Büyük ihtimalle Ölümcül Deney serisi birçoğumuzun ilk izlediği zombi filmlerinden bir tanesi. Umbrella Corporation isimli şirket yaptığı virüs çalışmaları sırasında T virüsü isimli bir virüs üretiyor. Virüs bir şekilde tüm insanlığa bulaşıyor ve ortaya medeniyeti yok eden bir zombi virüsü çıkıyor. Ana karakterimiz Alice bu virüsün nedenini araştırmaya çalışırken bir yandan da hayatta kalmaya çalışıyor. Resident Evil iyi bir zombi aksiyon filmi. Akıcı bir film olduğu için ben tüm seriyi bir günde bitirmiştim. Film çıktığında getirdiği ses sayesinde zombi filmlerine de büyük bir katkı sağladı. Tüm seriyi izlemek size kalmış ama bence ilk filmi kesinlikle izleyin. 5. filmimiz Dünya Savaşı Z. Eski bir asker olan Gary eşi ve çocuklarıyla güzel bir hayat sürdüren klasik bir aile babası. Bugün ailecek evden çıkmışlarken zombi salgını patlak veriyor. Karakterimiz ailesini güvenli bir yere yerleştirdikten sonra eski bir asker olduğu için göreve geri çağrılıyor. Biz de karakterimizin yaşadıklarını izliyoruz. Dünya Savaşı Z aksiyonu bol, temposu hiç düşmeyen bir film. 200 milyon dolar gibi büyük bir bütçeyle çekilen film zombi filmi seven herkesi tatmin edecek bir yapım. Gittikçe artan aksiyonu ve insanı geren atmosferiyle kesinlikle izlenmesi gereken bir film. Özellikle aksiyon sahneleri acayip keyifliydi. Ben 8 yıl önce filmi sinemada izlemiştim ve çok beğenmiştim. Dünya Savaşı Z sinemada izlediğim ilk filmlerden biri olduğu için de ayrıca seviyorum. Aslında bir devam filmi de çıkacaktı ama maalesef iptal oldu. Belki ileriki yıllarda bu fikirden vazgeçip ikinci filmi de çekerler. Umarım gelir, ben de zevkle incelemesini çekerim. Sıradaki filmimiz 28 Hafta Sonra. Dünyada büyük bir zombi salgını yaşanıyor. Virüsün yayılması kontrol altına alındıktan sonra halk boşalttıkları evlerine geri dönmeye başlıyor. Herkes tehlikenin geçmiş olduğunu düşünürken virüs bir şekilde tekrar canlanıyor. Ve tekrar zombi dolu bir evrene dönüyoruz. 28 Hafta Sonra güzel bir aile draması içeren keyifli bir film. 28 Gün Sonra çok sevilince devam filmi olarak bu film çekiliyor. İki film arasında çok fazla tartışma olmasına rağmen ben ikisinin de apayrı tadı olduğunu düşünüyorum. Yani biraz kıyas yapmak saçma. Çünkü 28 Gün Sonra yalnız ve sakin bir hikaye anlatırken 28 Hafta Sonra aile dramasına odaklanıyor. Ama bildiğim tek bir şey var, iki filmi de izlemek çok keyifli. Böylece 28 Hafta Sonra'yı da listemize eklemiş bulunuyoruz. Sıradaki filmimiz Gece Dünyayı Yuttuğunda. Gittiği partide uyuyakalan Sam sabah uyandığında artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını fark ediyor. Zombi salgını çoktan başlamış ve tüm sokaklar zombilerle dolup taşmış durumda. Sam de bulunduğu binaya sıkıştığı için orada hayatta kalmaya çalışıyor. Film aslında zombiler üzerinden varoluşsal problemlerle ilgileniyor. Koskoca binada yapayalnız kalan karakterimiz zaman geçirmek için türlü türlü şeyler yapıyor. Bir yandan zombilerle uğraşırken bir yandan da akıl sağlığını korumaya çalışıyor. İzlerken karakterle o kadar çok empati yapıyoruz ki bir yerden sonra ana karaktere dönüşüyoruz. Her karesiyle size birçok şeyi sorgulatıyor. Eğer bu tarz psikolojik gerilim filmlerini seviyorsanız kesinlikle izleyin. Arada böyle klasik zombi filmleri dışında zombi filmleri görmek insanı iyi hissettiriyor.
Listemizin 3. sırasında Güney Kore'nin en fazla sevilen filmi Busan Treni var. İş temposundan dolayı kızına vakit ayıramayan baba kızıyla beraber bir tren yolculuğu yapmaktadır. Tren tam kalkmak üzereyken büyük bir zombi salgını patlak veriyor. Ve her şey bundan sonra başlıyor. Busan Treni dram yönünden de aksiyon yönünden de çok başarılı bir film. Sürekli koşuşturma arasında karakterlerimizin iç dünyalarına yolculuk ediyoruz. Aslında bir zombi salgını arasında keşke kızımla biraz daha vakit geçirseydim diyen bir babanın pişmanlığını izliyoruz. Baştan sona keyif alarak izlediğim bir filmdi. Geçen sene filmin ikincisi çıktı ama ben izlemeye fırsat bulamadım. Eğer izlediyseniz yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz. Size tertemiz bir hikaye izleten Busan Treni listede olmayı fazlasıyla hak ediyor. İkinci filmimiz Ben Efsaneyim. Aslında bu filmi listeye koymamayı düşünüyordum çünkü filmdeki yaratıklara tam olarak zombi diyemeyiz. Sanki mutant demek daha doğru olur gibi geliyor. Filmdeki yaratıklar alıştığımız zombi tanımına kesinlikle uymuyor. Ama ben yine de film zombi filmi olarak bilindiği için listeye koydum. Dünyada bir virüs yüzünden insanlığın tamamı yok olmuş. Virüse bağışıklığı olan karakterimiz dünyada tek kalan insan olarak hayatta kalmaya çalışmaktadır. Her gün acaba başka insanlar var mı diye araştırma yapan karakterimizin yaşamaya devam etmesinin tek sebebi virüsü durdurmak istemesi. Yalnızlığın ortasında kafayı yememek için elinden geleni yapan karakterimiz her gün daha da kötüye gidiyor. Biz de bu adamın yaşadıklarını izliyoruz. I Am Legend'ı da yerine yerleştirdikten sonra son filmimize geçiyoruz. Ben Efsaneyim'in ne kadar iyi bir film olduğunu zaten biliyoruz. Eğer izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Listemizin son filmi 28 Gün Sonra. Büyük ihtimalle 28 Gün Sonra neredeyse herkesin en sevdiği zombi filmlerinden bir tanesi. Bir laboratuvarda maymunlardan yayılan virüs yüzünden zombi salgını patlak veriyor. Cillian Murphy'nin canlandırdığı Jim ismindeki karakterimiz de bu dünyada hayatta kalmaya çalışıyor. Bomboş İngiltere sokaklarında bir oraya bir buraya anlamsızca yürüyen karakterimizi izliyoruz. O bomboş sokaklar sayesinde atmosfer insanı her an bir şey yaşanacakmış gibi hissettirip çok iyi şekilde geriyor. Karakterin o yalnızlığın ortasında yaşadıklarını anlamlandırmaya çalışmasını izlemek çok keyifliydi. İnsanı geren atmosfere bir de müthiş müzikler eklenince ortaya şahane bir film çıkmış. Bence filmin soundtrack'i zombi filmleri arasındaki en iyi soundtrack. Hatta sinemanın en başarılı müziklerinden birisi diyebiliriz. Bir müzik ancak filmin ruhunu bu kadar yansıtabilir. Filmin bu kadar iyi olmasına Cillian Murphy'nin etkisi de çok büyük. Başka bir oyuncu seçilseydi belki de bu film bu kadar fazla sevilen bir film haline gelmezdi. Film boyunca karakterle çok rahat empati kurabildiğimiz için her şeyi ben olsam ne yapardım diye izliyoruz. Hatta o karakter aslında bizi temsil ediyor. Bu da filmin evrenini benimsememizi sağlıyor. 28 Gün Sonra Walking Dead gibi birçok yapıma da ilham olmuş bir film. Yani anlayacağınız filmi ne kadar övsek haksızlık ederiz. O yüzden burada bitiriyorum. Listemiz buraya kadardı. Zombi filmlerini çok seven biri olarak bu tarz listeler hazırlamaya bayılıyorum. Yorumlara siz de en sevdiğiniz 10 zombi filmini yazabilirsiniz. Kanalda zombi filmleri önerisi yaptığım iki video daha var. Eğer isterseniz onları da izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.